Cin çık, cin çık, cin çık. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Cinler.
Yetti be, yetti! Kesin şu gürültüyü!
Cin çıktı mı ağam?
Çıktı, cinlerim tepeme çıktı.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen naneyi yemedin mi?
Niye vurdun lan adama ayı?
Gel lan. Lan bırak.
Gelme! Gelme lan!
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Sen kimsin?
Savaş bitti, Esed kaçtı, Mahalif gidiyor, ben gidiyor.
Defol git! Saçını da kesmişler, ibiş! Yürü git!
Neredesiniz lan?
Ne oluyor?
Ancak bu savaş bitti Halep ben gidiyor.